İyi günler arkadaşlar. Analitik geometri videolarımızın 14. ile birlikteyiz. Bu dersimizde genel tekrar soru çözümü gerçekleştireceğiz. Daha önce anlatmış olduğumuz konuların pekiştirmesini yapacağız. İlk olarak şöyle bir örneğimizle başlıyoruz. Düzlemde A ve B noktalarının bulunduğu bölgeler belirlenmiş. Buna göre A çarpı B'nin alabileceği en küçük ve en büyük tam sayı değerleri sorulmuş arkadaşlar. İlk olarak biz düzlemimizde noktaların nerede olduğunu belirleyelim. A noktası ikinci bölgede olarak ifade edilmiş. B noktası da düzlemde dördüncü bölgede olarak ifade edilmiş. Şimdi arkadaşlar düzlemimizi hatırlarsak düzlemimizde ikinci bölgede bizim işaretlerimiz neydi? Apsis eksi olacaktı. Ordinatta görüyorsunuz artı olacaktı. Dördüncü bölgede ise apsis artı oluyordu. Ordinat eksi oluyordu arkadaşlar. Bunları unutmazsak işlemimizi rahatlıkla gerçekleştirebileceğiz. Şimdi A noktası apsisinin negatif olduğunu, ordinatının pozitif olduğunu ifade ettim. B noktasında tam tersi apsisinin pozitif olduğunu, ordinatının da negatif olduğunu ifade ettik. Peki bunları uygulayalım. Şimdi ilk etapta eksi a eksi 3'ün negatif olduğu için sıfırdan küçük olduğunu vurgularız. Eksi a'yı karşıya atarsam eksi 3 küçüktür a elde ederim. İkincisini yapalım arkadaşlar. B artı 4'ün sıfırdan büyük olması gerekiyor. 4'ü karşıya atarsam b büyüktür. Eksi 4 buluyorum. Üçüncüsü 18 eksi 3a pozitif olmalıydı. Karşıya attık. 18 büyüktür 3a. 3'e de sadeleştirirsek 6 büyüktür a elde ettik. Sonuncusu 2b eksi 10 arkadaşlar negatif olmalı. 2b küçüktür karşıya attık 10, 2'ye böldük b küçüktür 5. Şimdi bakın bu 4 tane ifadeyi birleştirelim. A ifadesini ne bulduk arkadaşlar? Dikkatlice bakarsanız eksi 3'ten büyük buldum. 6'dan da küçük bulduk. Peki B ifadesini kontrol edecek olursak eksi 4'ten büyük bulduk. 5'ten de küçük bulduk. Şimdi konu arkadaşlar basit eşitsizlik konusuna geldi. A çarpı B'nin alabileceği en küçük değeri ve en büyük değeri bulmak istiyorsak eşitsizlik olarak tabii ki reel sayılarda bu durumda aslında şöyle bir pratik işlem yapabiliriz. Arkadaşlar burada 4 tane çarpma işlemini gerçekleştirmemiz lazım. Eksi 3 ile eksi 4'ü çarpalım. 12. Eksi 3 ile 5'i çarpacaksınız. Eksi 15. 6 ile eksi 4'ü çarpacaksınız. Eksi 24. Ve 6 ile 5'i çarpacaksınız. 30. Bu durumda A çarpı B'nin alabileceği en küçük ve en büyük değerler ortaya çıkar. Bulduğum 4 sonuçtan en küçük olanı arkadaşlar eksi 24 ile en büyük olanı 30 olarak alınır ve A çarpı B'nin tanım aralığı bulunmuş olur.
En büyük tam sayı değeri olarak 30'dan küçük olmak zorunda olduğu için 29'u alırım. En küçük tam sayı değeri olarak da eksi 24'ten büyük olacağı için eksi 23'ü alırız arkadaşlar. Toplamını sormuş. Bu durumda kaç yapacaktır? Cevabımız 6 yapacaktır arkadaşlar. Bir başka örneğimize geçince, şimdi verilmiş iki tane doğru var düzlemde. A noktasında kesiştikleri ifade ediliyor. Buna göre taralı bölgenin alanı kaçtır şeklinde bir soru var arkadaşlar. Şimdi taralı bölgenin alanı bulmak için önce bizim bu A noktasına ihtiyacımız var. Bu A noktasını nasıl buluruz arkadaşlar? O da şu şekilde olacaktı. Bu doğruların denklemlerini yazar. Ortak çözümle A noktasını bulabiliyorduk, hatırlayalım. Peki ortak çözümü bulmak için denklemlerin, doğruların ne olduğunu yazalım. Hatırlayacak mıyız? Bir doğrunun denklemini yazmak için eksenleri kestiği noktaları belli ise x bölü x eksenini kesen nokta, y bölü y eksenini kesen nokta eşittir 1 diyorduk. Diğeri için de aynı şey geçerli. X bölü x eksenini kesen nokta artı y bölü y eksenini kesen nokta eşittir 1 diyorduk. Şimdi burada arkadaşlar denklemleri düzeltmeden yok etme metotlarını uygulayabiliriz. Mesela yukarıdaki denklemi eğer eksi 2 ile çarparsam, düzelteceğim şimdi. Eksi 2 ile çarparsam bakın eksi x, eksi 2 ile 6 sadeleşecek, eksi y bölü 3, eksi 2 ile 1'in çarpımı eksi 2 edecek. Şu denklemde ise şu anda dokunmayacağım. X bölü 5 artı y bölü 3 eşittir 1. Alt alta artık toplama yöntemine geçersem yok oldu. Şuradan arkadaşlar şu ikisini toplayacağız. Eksi 5x artı x'ten eksi 4x bölü 5 yapar. Şu ikisini topladık. Eşittir. Diğer ikisini topladık. Eksi 1 eksiler gidince x'i içler dışlar çarpımıyla düzeltip kaç buluyorum arkadaşlar? 5 bölü 4. Yani bizim noktanın apsisi 5 bölü 4 olarak gerçekleşti. Ordinatı da bulalım. Herhangi bir denklemde x yerine 5 bölü 4'ü yazacağım. İkinci denklemi tercih edeyim. X yerine arkadaşlar 5 bölü 4 yazarsam bir de bölü 5'i var. Artı y bölü 3 eşittir 1. Birinci aynen ikinciyi ters çevirip çarpacağım için 5 bölü 4 çarpı 5 bölü 1 1 bölü 5 olacak. Artı y bölü 3 eşittir 1. 1 bölü 4 oldu, karşıya atıyorum arkadaşlar. Y bölü 3 eşittir 1 eksi 1 bölü 4. Yani 3 bölü 4. Y bölü 3 eşittir 3 bölü 4 olunca şurayı da 3 ile karşıya gönderince y'yi 9 bölü 4 buluyorum. Yani bizim ordinatımız da 9 bölü 4 olarak gerçekleşti. Şimdi A noktasını bulduk mu? Bulduk. Peki taralı bölgeyi nasıl bulacağız arkadaşlar? O biraz yine de düşüncemiz gereken bir nokta. Düşüneceğimiz gereken bir nokta. Burada bakın apsis 5 bölü 4 şurası. Yani buraya not alalım. Ordinatta 9 bölü 4. Şimdi ben burada bir dörtgen var. Bunun alanı nasıl bulurum şeklinde düşününce şöyle aklımıza bir fikir gelebiliyor.
Aşağıdaki üçgenin alanını hesaplayalım. Şu büyük üçgenin arkadaşlar 3 ve 5'ten oluşan üçgenin alanını hesaplayalım. Şuradaki boşluğun alanını hesaplayalım. Birbirinden çıkaralım. Bu durumda şu bizim dörtgenimizin, taralı dörtgenimizin alanını bulabileceğiz değil mi? Evet. O zaman önce şuradaki büyük üçgenin alanını buluyorum. 3 çarpı 5 bölü 2 arkadaşlar değil mi? 3 çarpı 5 bölü 2 taban çarpı yükseklik bölü 2'den büyük üçgenin alanını buldum. Şimdi şuradaki küçük üçgenin alanını çıkaracağım. Bu üçgenin alanı ise taban olarak 3 seçilecek çarpı yükseklik olarak da şurası arkadaşlar hazır 9 bölü 4 seçilecek. Bir de bölü 2 bizi unutmayalım. Yani sonuç olarak bizim alan 15 bölü 2 eksi 27 bölü 4 bölü 2'den 27 bölü 8 olacaktır. Payda eşitlemem gerekiyor. 4 ile çarparsam 60 eksi 27 bölü 8. Yani sonuç olarak o bizden istenen dörtgenin alanını, taralı bölgeyi 33 bölü 8 olarak bulmuş oldum arkadaşlar. Bir başka örneğimize geçelim. Bize verilen iki doğru arasında kalan açı kaç derece olabilir denmiş. Şimdi bir düzlem çizelim. Bunu çizmeye çalışalım arkadaşlar. Bir bakalım neler olacak. X eksi y eksi 5 doğrusunu çizmeye çalışacağız. Y'ye 0 verirsek x eksi 5 çıkardı, hatırlayalım. Şurada. Y'ye 0 verdik. X eksi 5 çıktı. X'e 0 verelim. Y eksi 5 çıkar değil mi? Bu durumda da buraya mı gelecek? Evet, eksi 5 buraya gelecek. Şimdi bu doğruyu çizelim arkadaşlar. Çizdik. Bu arada biz bu açının kaç derece olduğunu tahmin edebileceğiz. Yani nereden bulacağım? Eğimden. Aslında ikizkenar dik üçgen olduğunu anladığımız için eğime bile gerek kalmadı. Buranın biz 45 derece olduğunu ifade edebiliriz. Peki diğer doğruya bakalım. Şimdi x'e 0 verirsem arkadaşlar, x'e 0 verirsem eksi y kök 3, bunu da karşıya atayım, eşittir 3 kök 3 olsun. Kök 3'ler gitsin. Y'yi eksi 3 buluyorum. Şurada bir nokta. Y'ye 0 verirsem ise x eşittir 3 kök 3 olacaktır. O da şurada bir nokta olsun. Bu noktaları birleştirelim. Şu şekilde birleştirdik. Burası eksi 3. Burası da 3 kök 3. Şimdi arkadaşlar bu doğrumuzun açısını bulmaya çalışalım. Hatırlayalım, eğimden bulabiliriz. Mesela eğim neydi? Ne yapıyorduk? Y'yi yalnız bıraktığımız zaman x'in katsayısına bakabiliriz. Buradan bakabiliriz. İsterseniz buradan tanjant alfayı da bulabilirsiniz. Biz y'yi yalnız bırakalım. Y kök 3 arkadaşlar, yani bunu karşıya atmış oldum. Eşittir x eksi 3 kök 3 oldu. Y'yi yalnız bırakacağım. Y eşittir. Her tarafı kök 3'e bölüyorsunuz. 1 bölü kök 3 x eksi 3 kök 3 bölü kök 3. Önemli olan burası. 1 bölü kök 3 tanjantın hangi değeri arkadaşlar?
1 bölü kök 3 tanjant, yani kök 3 bölü 3'ten ne anlıyoruz? 30 derece olduğunu anlıyoruz. Demek ki bizim buradaki açımızda kaç dereceymiş? 30. Hemen içeriye dönelim. Burası da 30 derece. Diyor ki bu iki doğrunun arasında kalan açı. Hangisi olabilir demesinin kastı şurada da bir açı var, şurada da bir açı var. Biz burayı bulalım. 40, 30, 45 ve 30, 75. Toplamda üçgende iç açılar toplamı 180 edeceğine göre buraya da kaç derece kalacaktır? 105 derece kalacaktır üçgende iç açılar toplamından arkadaşlar. Bir başka örneğimize bakalım. ABCD yamuğunun alanı verilmiş 16 birim olarak, A noktası eksi 2'ye 0 olarak verilmiş. Yani burası 2 birim uzunluğunda. AD uzunluğunun kaç olduğu sorulmuş. Arkadaşlar buraya bir değer vereyim hemen. A değerini verelim. Şimdi bizim bu yamuğun alanını 16 olarak bildiğimiz verilmiş ve AD uzunluğu sorulmuş. Peki biz yamuğun alanını normalde nasıl bulurduk? Alt taban artı üst taban bölü 2 çarpı yükseklikte bulurduk. O zaman ben şu anda şu noktaların ne olduğunu bulmam lazım ordinat olarak. Peki ne yapacağım? Bu doğrunun denklemini yazacağım. X bölü x eksenini kesen nokta artı y bölü y eksenini kesen nokta eşittir 1 diyordum. Aşağıdaki denklemi eksi 2 ile çarpalım. X eksi 2'ye bölü eksi 12 içler dışlar karşıya geçsin. Denklemi biraz düzeltirsem x artı 12 eşittir 2y bulmuş olacağım. Yani denklemimiz bu şu anda. Peki bu ne işimize yarayacak? Arkadaşlar nokta ordinat olarak apsis eksi 2'ye 0 noktası verildiği için eksi 2'yi ben bu denklemde yerine yazarsam bakın ne oldu? 10 eşittir 2'ye oldu. Y'yi kaç bulmuş oluyorum? 5. Demek ki bu uzunluk ordinat olarak 5 birimmiş. Aynı şekilde bu C noktasından inen şu ordinatı da bulmak isteyeceğim. D noktasının koordinatlarını nasıl alacağım? Eksi A'ya eksi 2 olarak almam lazım. Uzunluk olarak unutmayalım. Şimdi onu da bu denklemde yerine yazarsak x yerine eksi a eksi 2 yazarsam artı 12 var eşittir 2y'den bu durumda 10 eksi a bir de 2'ye bölelim bölü 2 eşittir y olacaktır. Yani ordinat şurası arkadaşlar 10 eksi a bölü 2 oldu. Peki şimdi yamuğun alanına geçelim. Yamuğun alanı alt taban yani 5 olarak alalım. Artı üst taban yani 10 eksi a bölü 2 olarak alalım. Alt taban artı üst taban bölü 2 çarpı yükseklikte arkadaşlar görüyorsunuz a alacağız. Eşit olacak kaça? 16'ya olmalı. Buradan a'yı bulmaya çalışacağız. Önce burada payda işleyelim. 5 kere 2'den 10, 1 10 daha var. 20 eksi A bölü 2 var. Bir de 2'ye bölünecek arkadaşlar. Toplamda 4 olur. Çarpı A'sı var 16. Durum bu şekilde. 4'ü içler dışlara karşıya göndereceğim. 20 eksi A çarpı A eşittir 16 çarpı 4 gerçekleşti. İsterseniz denklemi ikinci dereceden denklemlere dönüştürüp çarpanlara ayırmayla çözebilirsiniz. Ya da görebiliriz arkadaşlar, A'nın 4 olduğu ortaya çıkıyor aslında. Bakın 16 çarpı 4. Yani biz A'yı denklemi hızlıca çözmüş gibi düşünürsek 4 bulmuş olacağız. Böylece AD uzunluğu da kaç birim oldu? 4 birim oldu arkadaşlar. Bir başka sorumuz. A ve B noktalarına eşit uzaklıkta bulunan noktaların geometrik yer denklemi sorulmuş arkadaşlar. Bu ne demek? Düzlemde herhangi bir C noktamız olsun. Tabii ki apsisini ve ordinatını bilmiyorum. Ama A noktasına ve B noktasına eşit uzaklıkta. Peki uzaklık deyince aklımıza bir şey gelecek elbet. Ne geliyordu? Bir noktanın bir noktaya uzaklığı. Yani şu anda AC uzaklığını bulacağım. BC uzaklığına eşit olmak zorunda. AC uzaklığı kök içerisinde nasıl yapıyorduk? X'ten eksi 4'ü çıkartıyordum. X eksi eksi 4 olunca x artı 4'ün karesi artı y'den 5'i çıkartıyorum. Y eksi 5'in karesi kök içinde eşit olmalı. Diğer taraftan BC uzunluğuna, yani ne? O da nedir? X eksi 6'nın karesi artı y eksi eksi 2'nin karesinden y artı 2'nin karesi. Arkadaşlar iki tarafta kök olduğu için birbirlerini götürelim ve bu denklemleri açalım şimdi. X kare artı birincinin karesi, birinci ile ikincinin çarpımının iki katı ikincinin karesi. Aynı şekilde y kare eksi 10y artı 25 eşittir. Bu tarafa geçtim. X kare eksi 12x artı 36 artı y kare artı 4y artı 4. Bakın x kare y kare x kare y kare karşılıklı birbirlerini yok ettiler. 8x eksi 10y artı 25 ile 16'yı da toplarsak 30 41 ediyor. Eşittir. Karşı tarafta eksi 12x var. Artı 4y var. Bir de 36 ile de 4'ü toplarsam arkadaşlar 40 ediyor. Ne yapacağım? Hepsini bir tarafta toplayacağım. 8x 12x daha geldi. 20x oldu. Eksi 10 eksi 4 daha geldi. Eksi 14y oldu. 41'den de 40 çıkarınca arkadaşlar artı 1 eşittir 0. Denklemimizi bulduk. İşte bu bizim geometrik yer denklemimiz oldu arkadaşlar. Bir başka örneğimiz.
Yukarıda verilen doğru ile aşağıda verilen doğrunun birbirine paralel olduğu söylenmiş ve bu iki doğru arasındaki uzaklık sorulmuş. Şimdi paralel doğrularla ilgili bilgimiz neydi arkadaşlar? Eğimlerinin birbirine ne olduğu? Eşit olduğu. Eğimlerinin birbirine eşit olmasını katsayılardan hemen bulabiliriz. Yani x'lerin katsayıları 3'ün 1'i oranı, y'lerin katsayıları olan a eksi 10'un da 2a'ya oranı denilebilir. İçler dışlar yapıyorum. 6a eşittir a eksi 10, 5a eşittir eksi 10. Böylece a'yı ne bulduk arkadaşlar? Eksi 2 bulduk. Yerine yazalım şimdi. Birinci denklemimiz şöyle olacak. A yerine eksi 2 yazınca 3x eksi 12y artı 21 eşittir 0 oldu. İkincisini de düzeltelim. X, a yerine eksi 2 yazmıştık. Eksi 4y artı 8 eşittir 0. Şimdi bu iki doğrunun birbirine paralel olduğunu biliyoruz ama katsayıları aslında aynı değil. Bu sadeleşiyor mu? Evet, sadeleşiyor. O zaman bunu biraz sadeleştirelim. 3'e bölüyorum. X eksi 4y artı 7 eşittir 0. X eksi 4y artı 8 eşittir 0. Oldu bize paralel iki doğru, x ve y'lerin katsayıları aynı. Peki ne hatırlayacağız? Paralel iki doğru arasındaki uzaklık neydi arkadaşlar formül olarak? Sabit terimlerin farkı mutlak içinde. Yani mesela 7'den 8'i çıkaralım bölü kök içerisinde katsayıların kareleri toplamıydı. 1'in karesi ile eksi 4'ün karesiydi. Yani d uzunluğu yukarısı arkadaşlar eksi 1 edecek ama mutlaktan 1 diye çıkar. Aşağısı da kök içinde 16 artı 1'den 17 edecektir. Bu iki doğru arasındaki uzaklık 1 bölü kök 17 olacaktır. Videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.